E, İkinci bölümümüzde değerli hocamıza şu soruyu yöneltmek istiyorum. Ee, öğretmenlerimiz şimdi yeni bir döneme başlıyorlar ve yıllık planlama yapacaklar. Bu yıllık planlamalarını yaparken doğa temelli eğitime nasıl yer vermeliler? Ee, kesinlikle planlarında yer almalı mı? Ee, bu sorulara nasıl yanıt bulabiliriz?
Teşekkür ediyorum. E, esasen hani İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne böyle bir öğretmenlerle, meslektaşlarla buluşmamı sağladıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu Öğretmen Akademileri programı kapsamında YouTube kaydıyla hem her zaman erişilebilecek bir bilgi kaydı olması nedeniyle de ayrıca memnun oldum, mutlu oldum. Çok isabetli bir düşünce.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Yani mesleki çalışma haftasında bunları kritik etmek, doğa temelli eğitim konusunda okuldaki öğretmen arkadaşların birbirleriyle ilgili ne biliyorlar? Herkesin öncelikle bu konuda ne biliyorlar? Onlar e, okullarında ne yapabilirler? Hani hepimiz çok iyi biliyoruz ki okulların fiziki koşulları veya doğa e, ortamlarına uzaklıkları e, farklı farklı olabilir. E, O nedenle her okul aslında bu düzenlemeyi kendi içinde yapacaktır. E, o nedenle e, özellikle okul öncesi öğretmenleri için e, ve diğer öğretmenler için de çok önemli mesleki çalışma haftası, bir yılın e, bir taslak programının hazırlanması. Ama okul öncesi öğretmenleri e, teneffüste yapamadıkları için hani arkadaşlarıyla bir arada bir tartışma zamanları çok olmadığı için bu mesleki çalışma haftası kritik derecede önemli onlarla, arkadaşlarıyla istişare edebilmeleri için. E, o bakımdan herkes bu konuda ne biliyor? Hani bu konuyu konuşup kendi aralarında tartışıp sonra bir SWOT analizi yapmaları, bir değerlendirme yapmaları çok isabetli olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Okulumuzun e, bulunduğu yer e, nerelere yakındır? Doğal öğrenme ortamları itibariyle. Yani bu bir sulak alan olabilir, bu bir sahil kenarı olabilir, ormana yakın bir alan olabilir, belki bir meyve bahçesi e, alanına yakın bir alan olabilir. E, bunları e, tartışmak. E, daha sonra e, okulun hemen yürüme mesafesinde gidebileceği bir yerler var mıdır? Bunlara bakmak. Hatta bazı e, Finlandiya, Helsinki'de gördüğüm bir okulda, e, okulun e, bahçesi çok küçük. Onlar da e, yaklaşık e, beş altı dakika yürüme mesafesinde olan bir arsayı kiralamışlar.
Hı hı.
Onlar ormana çünkü böyle bir rampadan çıkıyorlar ve ormanda da kayalık alanlar var.
Evet. Hı hı.
Bahçelerine O e, kiraladıkları arsa bahçesine e, bu kayalar getirmişler. Onları koymuşlar.
Çok güzel.
Çocuklar oryantasyonlarını burada yapıyor.
Harika.
Yani e, çünkü toprak zemin orada yumuşak, daha görece küçük kayalar bunlar.
Hı
Onların üstüne tırmanmaya çalışıyorlar, düşüyorlar. Bir böyle e, dayanıklılıklarını bu konuda e, bedenlerini koordineli kullanmayı, becerilerini burada geliştiriyorlar. Daha sonra e, ormana gidiyorlar. Ormana gitmeden önce de gene hani bu okulun söylediği şey, e, ailelerle birlikte orman günü yapıyorlar. Hani anne babalar ve çocuklar hep birlikte bu.
hı.
Çünkü anne babaların da endişeleri oluyor bazen ormana gitmek, doğaya gitmek konusunda acaba işte bir şey olur mu şöyle böyle bazı soruları. Orada e, bunları da bunların da gidermiş ve kafalardaki soru işaretlerini azaltmış oluyorlar. Türkiye'de de artık böyle okullar var. Düzenli olarak e, haftanın iki günü e, ormana gidenler, haftanın bir günü gidenler. Arkadaşlar bunları e, sosyal medya üzerinden de takip ediyorlardır e, eminim.
Hı hı.
E, o bakımdan hani okulun dışında bir ortama gitmek mutlaka planda olmalı. Yani servisle gidilebilir, başka yerel yönetimlerden destek alınabilir, kaymakamlıklar destek verebilir, böyle projelere destek veriyor.
Hı hı.
Bir proje olarak başlayabilir. Belki okul olarak hani bir gönüllü velilerden bir grup oluşturularak da başlanılabilir.
Hı hı.
Yani bir grup gönüllü bir öğretmen ve sınıfla, o daha sonra bunu diğer sınıflara da yayma olarak başlayabilirler ama okul bahçesini hiç tercihe bırakmadan doğa temelli bir ortam olarak mutlaka düzenlemeliler. Bazı okullar asfalt kaplanmış olabilir, işte beton dökülmüş olabilir. Onun için de yükseltilmiş yataklar deniyor. Yani okulun genişlik metrekaresine göre buralarda bazı bitki yetiştirme konusundaki çalışmalar çocukların dikkat ve gözlem becerilerini, odaklanma becerilerini, zaten hani asıl amaç doğayla bağ kurma diyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra diğer gelişim sel becerilerinde de büyük bir fırsat yaratacak.
Kesinlikle.
Ben olsam hani bir okul öğretmeni ve okul müdürü, öğretmen olsam müdürle e, mutlaka görüşürüm.
Hı hı.
Eğer müdürsem de üst makamlarla, başkalarıyla da görüşüp okulumun girişini tamamen doğa temelli bir giriş olarak e, düzenlerdim.
Hı hı.
Yani burada çok bakım istemeyen sarmaşıklar, bitkiler, e, kokulu bitkiler, renkli bitkiler ki çocuk her gün okula geldiğinde mevsime göre bu bitkilerdeki değişimleri, e, kokuları fark etsin. Daha buradan böyle bütün onun beş duyusuna neredeyse hitap edecek canlı bir giriş olmalı.
Hı hı.
Giriş çok önemli. Yani böyle bir betondan değil, Topraktan, çimden. Bence çocukların girişi, girişi ayrı da olabilir bu konuda. Belki hani ailelerin çocukları getirdiği e, şey, hani diğer öğretmen okulların özelliklerine göre dediğim gibi.
Aslında bu Yani son yıllarda, son günlerde de diyebilirim, e, aslında bu farkındalık biraz okullarda oluşmaya başladı. En azından benim çevremde gördüğüm okullarda, e, benim e, görev yaptığım okulda fazla binamız daha fazla ve bahçe alanımız az olmasına rağmen okul müdürümüzle birlikte şöyle bir çalışma yaptık. Aynen sizin söylediğiniz gibi bitki yataklarında çocuklarımız bitki yetiştirmeye başladılar. Karşıda bir okulumuz var.
Çok güzel.
Okul girişini tıpkı sizin söylediğiniz gibi bitki yetiştirilen bir alan haline getirdiler ve e, tamamen betonla kaplıydı bahçesi. Şu anda bahçe yeşillendi. Çocuklar yeşille buluştular falan.
Çok güzel.
E, yani burada işte kediler falan giriyor çıkıyor falan. E, çocuklar gerçekten daha doğaya yönelik bir eğitimle baş başa kalmaya başladı. Okullarımızda artık küçücük bir bahçeleri varsa da onu bir şekilde yeşillendirme eğilimine gitmeye başladılar. Bu da gerçekten çok sevindirici ve daha fazla olmasını umut ediyoruz.
Çok güzel. Yani e, de, e, dediğim gibi evvel mekansal düzenleme olarak bakmalılar. Yani okulun ortamında meyve ağaçları, bitki çeşitliliği, hatta mümkünse e, evcil hayvanlar, çocukların gözlem yapabilecekleri, zaten sulak bir alan varsa eğer kuşlar da gelmeye başlayacaktır.
Hı hı.
Böyle bir mekansal e, düzenleme aynı zamanda sınıfın içine de taşınabilen bir şeyler olmalı. Yani e, yapraklar olabilir, kozalaklar olabilir, doğal malzemeler, E, e, ne bileyim e, çok güzel ritim yapılabilir, e, taşlar olabilir, farklı taşlar olabilir, incelenir.
Kesinlikle.
Bunlarla çok çeşitli sanat etkinlikleri e, yapılabilir. E, hani bahçeden de sınıf arasındaki bağ da kurulmalı etkinlikler. Yani hiç e, böyle birbirini tamamlayıcı e, şekilde olmalı diye e, düşünüyorum. E, ve bu eğitim döneminde çok e, dikkatle yapılacak bir şey de öğretmen arkadaşlarımın e, bu e, çevre e, araştırmasını yapmaları. Yakın mesafede hangi doğal ortamlar var? Uzak mesafede hangileri var? Hangi ortamlar ve buralara müdür arkadaşlarıma da çok rica ediyorum. Öğretmen arkadaşlarımızın tespit ettiği, önce belki internet üzerinden tespit edeceklerdir. Daha sonra bizzat o ortamları görerek, e, oralara gezi düzenleyerek bu seminer haftasında önce çünkü öğretmenlerin kalbine çok iyi bakmalıyız. Eğer biz öğretmenlerimizin kalbine çok iyi bakarsak onlar da çocuklarımızın sevgi dolu e, kalplerini sevgi dolu olarak besleyecekler mutlaka.
Kesinlikle. <chuckles>
Bu, bu vesileyle hem öğretmenlere çok iyileştirici olacak bu doğa e, okul yakınındaki araştırma, e, hem de bir keşif yaparak orada nasıl bir akış gerçekleştirecekleri, yani e, nasıl, e, nereden başlayıp e, nerede sonuçlanacağını ve o seçilen ortamın hangi e, ayda, hangi ayda, hangi eğitim belki bir belirli günlerle birleştirilebilir, belki bağımsız bir çalışma yapılabilir, nereye yerleştirileceği konusunda zümre toplantılarında bunları konuşabilirler.
Hı hı.
Yani üç yaş grubu, dört yaş grubu, beş yaş grubu içinde ayrıştırılabilir. Diğer öğretmen arkadaşlarımız ilkokul kademesi, ortaokul kademesi için neler yapılacağı konusunda çalışma yapabilir. Yani doğa temelli eğitim, e, okul öncesi eğitim için bir öğrenme genişliği sunarken diğer okul kademeleri için de öğrenme derinliği için müthiş fırsatlar sunuyor. Bunu fen öğretmenlerimiz doğrulayacaktır. Çocukların dikkat, e, odaklanma, gözlem yapma becerileri e, doğada çok gelişiyor ve artıyor. Hatta bu konuda İskandinav ülkelerinde yapılan araştırmalarda dikkat eksikliği, e, hiperaktivite bozukluğu yaşayan çocuklarda ormanda eğitim alanlarda neredeyse yüzde doksana yakın bu hastalık, hani bu engelleyici yetersizlik durumlarının gerilediği e, görülmüş.
Hı hı.
O yüzden hani doğanın hem iyileştirici,
Çocuklar e, duygusal çeviklik kazanıyor diyebiliriz o zaman doğada.
evet, hani hem iyileştirici hem de geliştirici etkisi tam da bizim aradığımız şey. Ve de pandemi sonrasında kapalı kalınan bu uzun aylar sonrasında çocukların, e, benim bizzat kendi gözlemlerim, çocukların arasında hırçınlık da yok e, doğada.
Hı hı.
Yani o kadar çok çok birbirleriyle arkadaş olup birbirlerini destekliyorlar ki ben hani otuz yıllık okul öncesi eğitimciyim. Meğerse çocukları sınırladığımız için e, e, dar mekanlarda uzun süre kalmalarına neden olduğumuz için de bazen hırçınlaşıp birbirlerine zarar verdikleri oluyormuş. Çünkü doğada asla böyle bir şey olmuyor. Herhangi bir uyarıya bile gerek kalmıyor. Çocukların öz düzenleme becerilerine de e, müthiş bir etki e, bırakıyor. Dolayısıyla öğretmen arkadaşların bu eğitim döneminde müdür arkadaşlarımızın yapacağı bir şey de öğretmen arkadaşlarımızın işin uzmanlarından okuluna davet edebilirler. Bu eğitimin incelikleri hakkında bir eğitim almalarını sağlamak.
Hı hı.
Bazen sizin de bahsettiğiniz Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün eğitimleri de e, bu konuda e, çok çok kıymetli. Mutlaka bu dönemde bir eğitim alınması, e, bunun yanı sıra ilk yardım eğitimi alınması Sağlık Bakanlığı'ndan.
Kesinlikle.
Yani bunlar sekiz on kişi olduğunda sanırım bizzat okulda da verilebilen e, eğitimmiş. Bazı sağlık e, poliklinikleri bunları yapıyor.
Hı hı.
E, bu konuyu araştıracaktır e, müdür müdürlerimiz, okul müdürlerimiz. Hani e, çocuklar çünkü doğaya e, çıkacaklar.
Hı hı.
O yüzden e, ilk yardım eğitimi olmayan bir öğretmen çocukları doğaya çıkarmamalı. O bu çok çok önemli.
Doğru.
Ve e, doğada peki öğretmen nasıl bir misyon üstlenmeli?
Değerli hocam. Hı hı.
Erken çocukluk itibariyle keşfederek öğrenme burada ağırlıklı. O bakımdan e, çocuklara kolaylaştırıcı olmalı öncelikle. Bu ortamı seçen ve düzenleyen. Yani okul ortamında düzenleyen, sınıf ortamında bağ kurmayı destekleyecek materyalleri sınıfa taşıyan ve okul dışı ortamla da bunu zenginleştiren, çeşitlendiren bu mekanların e, prosedür olarak ve e, pedagojik olarak çocuklara e, sunan e, kolaylaştırıcı rolü.
Hı hı.
İkinci önemli rol değiştirir, değişim liderliği. Yani öğretmen daima esneklik ilkesinin burada farkında olup geri planda kalmalı, çocukların keşfetmesine, çocukların kendi gözlemlerine, kendi farkındalıklarına güvenmeli. Yani biraz kendimizi geride tutmayı başardığımız zaman çocukların bize öğretmen olduğunu göreceksiniz. Yani onlar çok daha fazla şey görüyor e, ve dikkatlerini çekiyor. Sizin dikkatinizi çekmemiş olabilir o konu. O yüzden de e, çocuklara müdahale etmemek e, çok önemli bir prensip burada.
Kesinlikle.
E, tabii ne kadar zaman geçirildi, yani yarım gün üzerindense öğretmen merkezli bir etkinliğe gerek yok ama bir tam gün orada kalınacaksa yaş grubu olarak belki öğleden sonraki etkinlikte böyle bir etkinlik yapılabilir. İnşallah sizinle bir yüz yüze bir çalışmada etkinlik çeşitlerini de öğretmenlerimizle birlikte konuşur, paylaşırız.
Kesinlikle çok seviniriz.
Ve üçüncü önemli rol e, öğretmenin dikkat edeceği bu doğa temelli eğitimde danışman rolü.
Harika bir şey olur.
Çünkü bazen e, çocuk sorabilir, aa öğretmenim bunun adı ne?
Hı hı.
Biz de bilmeyebiliriz. Şimdi öyle harika programlar var.
Hı hı.
Okullarımızdaki e, bilgisayar e, öğretmenleri e, onlar konusunda çok aydınlatacaklardır. E, harika programlar var. İşte telefona indiriyorsunuz. Orada onu e, fotoğrafladığınızda hangi bitki olduğunu, sesinden hangi kuş olduğu hakkında e, bilgiler. Tabii ki buradaki prensibimiz öncelikle çocuğun keşfetmesi yönünde ama bazen bir kuşun adını hani çocuğun keşfetmesini de bekleyemeyiz. O kuşun adı da şudur demek gerekir.
Evet, kesinlikle.
Onu biz de bilmiyorsak bu programlardan öğretmen faydalanabilir ve çok önemli bir konuda rol model oldu.
Hı hı.
Yani öğretmenin doğaya nasıl davrandığı, doğayı yani e, e, ego değil, eko, e, yani biz onun bir parçasıyız, sahibi değiliz anlayışıyla rol model olmalı. O yüzden de doğaya çok naif davranmalıyız, doğaya kibar davranmalıyız. Orada e, e, doğanın müthiş besleyici ortamı içinde daha minnettar e, olarak e, da, olmalıyız, bulunmalıyız.
Yani
Bu konuda da öğretmen arkadaşlar işte atıklarını bırakmama, e, diğer permakültür ilkeleri, daha az tüketme, işte plastikleri e, hayatımızdan mümkün olduğunca çıkarma gibi de halkalarla e, doğaya iyi bakma hızla genişleyebilir. E, şimdi e,
Yani bir taşı bile kaldırdığında öğretmen onun altında da bir yaşam olduğunu, o taşı yerinden oynatarak e, altındaki canlıya, e, onun yaşama belki evine girdiğimizi çocuklara anlatabilmek, canlıların, bitkilerin, hayvanların duyguları olduğunu çocuklara hissettirebilmek belki çok çok önemli.
bir yaşam var. Evet. Tabii. Mükemmel.
Çünkü çocuklar bunun farkına vardıklarında daha hassas davranacaklardır, daha merhametli olacaklardır diye düşünüyorum. Bu şekilde yine size sözü bırakmak istiyorum ama zamanımız da giderek azalıyor. Onu da belirteyim öğretmenim.
Azaldı. Ee, ben yani öğretmenlerimiz e, bu hani gereken koşulları sağladıktan sonra bir de gezide dikkat edilecek hususlar kendi başına büyük bir konu ama öğretmenlerimiz hani bunun e, prosedür kısmını biliyorlar zaten, hani ilçe içinde e, nereye başvurulacak. Mutlaka velinin izni alınmadan e, gezi düzenlenmemeli. Mutlaka öğretmen önceden keşif yapmalı, o akışı planlamalı. Çocukların hazırlığı, pedagojik hazırlık da çok önemli. Bir hafta öncesinden yavaş yavaş dokunuşlarla çocuklar sürece hazırlanmalı. Çocukların giyim tercihleri çok çok önemli. İşte hava durumuna göre mutlaka e, yüksek konçlu çorap, yani uzun pantolon, su geçirmeyen pantolon, e, konçlar da pantolonun üstüne çekilmeli. E, hava yağışlıysa lastik ayakkabı, değilse diğer spor ayakkabılar olabilir. Kollar lütfen uzun kollu olmalı. Yazın daha ince penyeler olabilir ama kışın kalın olabilir. Çünkü neden? Ağaç dalları bazen benim de oluyor kısa kol giydiğimde. Ağaç dalları e, bir takım e, onların cildine zarar verebilir. Şapka önemli. Kışın bere, yazın şapka önemli. Hava durumuna göre e, bu giyimin, giyim tercihinin nasıl olacağı konusunda e, öğretmenler mutlaka planlarına dikkat etmeli. Eğitimden dönüşte de gene bu konu hakkında belki orman alanında, belki de sınıf içinde mutlaka bu konu hakkında çocukların duygu ve düşünceleri hakkında bir çember saati olup onların da kendisini ifade etmelerine izin verilmeli diye düşünüyorum. Herhalde zamanımız Bitmek üzere.
Evet.
Ben bütün öğretmenlerimize sizin şahsınızda davetiniz için tekrar size ve İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bütün meslektaşlarıma başarılı bir eğitim dönemi ve sağlık diliyorum öncelikle. Yani böyle sağlığı tehdit edecek unsurlar uzak olsun inşallah. Bir şey yazdım onlar için, böyle minik bir şiir yazdım bugün. Böyle çünkü doğa ilham verir Ayşin öğretmenim.
Kesinlikle çok memnun oluruz.
Yani evet, doğa ilham verir.
Aha.
Diyorum ki veda cümlesi olarak arkanı dönme doğaya. Gör çiçeklerin rengini, yaprakların çeşitliliğini, ağaçlara dokun, toprağa dokun, işit çeşitli kuşların seslerini, kokla bin bir çeşit kokuları, hatta eşsiz tatları kaçırma, doğayı doğaya dönme arkanı diyerek böyle bir e, <laughs> teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Harika, çok güzel. Alkışlıyorum sizi. Gerçekten müthişti. Ee, zaman nasıl akıp geçti bilmiyorum. Ee, yetmedi. Çok çok güzel, e, öğretmenlerimiz için çok faydalı bir yayın olduğunu düşünüyorum. E, emeğinize, yüreğinize sağlık. Katılımınız için İstanbul Öğretmen Akademileri adına çok çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah yüz yüze eğitimlerde de görüşmek dileğiyle. Ee,
O zaman e, naif bir alkışla e, bitirebiliriz. Yani çocuklar bunu yapıyor. Kurumuş yapraklarla.
harika. <laughs> Öğrenecek çok şey var. Doğa aynı zamanda bizim öğretmenimiz. Çok teşekkür ediyorum tekrar sevgili Şükran Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldınız.
Yeni dönem hayırlı olsun. Başarılar diliyorum öğretmenlerimize.
Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.